Yok. Ah. Harun. Harun ne oldu?
Bahar.
Ne işin var senin burada ya?
Bir dakika, senin burada ne işin var?
Harun senin burada ne? Harun sen çıplaksın.
Of. Oh.
Ne oluyor ya?
İşte bakma bana, bakma ya.
Ben o gözümün önündesin. Gözümün önünde. Gözümün önündesin. Sen neden bu, bu? Senin ne işin var burada? Ne yapıyorsun sen burada ya? Sen niye çıplaksın benim yatağımda?
Of. Şey, e, terlemişim herhalde. Terleyince de üstüm başımı çıkarmışım.
Ya sen soğuk sıcak acaba hissediyor musun da çıkarttım diyorsun. Allah aşkına delirtme beni.
Islandığımızı hissediyoruz herhalde. Islanınca da çıkarmışım.
Ya sen, senin burada ne işin var? Üstüne bir şey gelmesin lütfen.
Tamam, bulsam giyeceğim değil mi? Şu, şu pantolon sana zahmet.
Çok saçma bu yani. Bu bir dakika. Bu yalnız bir üstümüzü başımıza bir şeyler yaşaya yaşaya atıp atıp bir şeyler yaşamışız gibi yani.
O kadar değil canım, hayır. Bahar. Yapmadık değil mi? İşte Bahar. Bir şey olmadı deme.
Yapma.
Bir şey olmadı deme.
Şey, nasıl bir şey o? Bir şey olmadı.
Sen önden geç içeri.
Önüm önüm tamam oldu. Ben hadi ben geçtik. Hadi ben geçtim.
Oo, bana mı geldik?
<laughs> Sana gelmedik. Benim evimdeyiz Harun.
Senin evinde miyiz?
Evet hadi.
Şş, bana gidelim mi?
Harun.
Bahar ben gideyim mi? Ben gideyim.
Harun Allah aşkına hadi. Ne olur gerçekten.
Ben gideyim mi?
Ya lütfen. Allah! Allah! Ya şuradan şuraya kalkamıyorsun sen.
Gidemedim ha. Gidemedik ha.
Eve gitmeye çalışıyorsun. Eve gidersen kafanı kırarsın vallahi. Şöyle kaldır bacaklarını. Hadi bakalım Haruncuğum.
Ama kafamı kırsam da ben acı duymuyorum. Unuttun mu? Ben acı duymuyorum ya Bahar.
Aa, ay onu, onu atlamışım.
Ben acı duymuyorum. Peki Bahar, bir şey soracağım.
Hı. Efendim.
Şimdi ben kafamı kırarsam
Evet Harun.
üzülür müydün?
Üzülürdüm. Harun tabii arkadaşımın kafasını kırmış. Neden üzülmeyeyim ben?
Hı. Hı.
Ee, dur bir dakika.
Bahar.
Bir dakika ben şey yapamadım. Adapte olamadım eve. Dur.
Bahar. Şimdi ben sen demin aşağıda hani bu dünyada verdiğim en doğru karar seni sevmek dedim.
Efendim Harun.
Bunu sesli söyledim değil mi?
Uyuyunca unuturuz. Uyuyunca unuturuz, üzülme. Kafanı koy buraya.
Bahar.
Harun, Harun.
Unutmasak. Unutmasak.
Böyle bir şey olmuş olmaz.
Ne hatırladın? Ne hatırladın sen?
Bir dakika. Şimdi sen Aşırı derecede sarhoştum.
Hı hı.
Ben de sana dedim ki Harun gitme kal. Ve sonra seni bizim çalışma odamıza yönlendirdim.
Tamam.
Sen çalışma odasındaydın. Ne oldu? Ne ara? Neden burada buraya geldin sonra sen ya?
Sen o zaman benim burada ne işim var?
Senin burada ne işin var? Ben ne bileyim senin ne işin var burada?
Of, ya ben o kadar iç... Sen niye beni eve yollamıyorsun? Bırak eve gideyim işte.
Sanki gidebilecek durumdaydın. Arabayla gideceğim diye tutturdun bir de. Üflesen uçacaksın. İyilik olsun diye şey yaptık. Ama ben seni, ben seni çalışma odasına yatırdım. Senin benim yatağımda ne işin var?
Çok başım. Nereden bileyim Bahar? Ben burada bu senin evin burası. Sen beni nereye yatırdıysan ben orada uyandım, tamam mı?
Ben, ha ben seni kendi yatağıma yatırdım yani. Ben seni kendi koynuma mı yatırdım? Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun?
O, o anlamda söylemedim. O anlamda demedim.
Ne o zaman?
Ben şu an gidebilir miyim diyorum.
Ben seni kal diye ısrar etmiyorum şu an.
Çok utanıyorum ben o kadar. İçmeyecektim Maral yüzünden ya.
Hepimiz içtik. Uras yüzünden içtik, içtim ben de.
Tamam bir dakika şimdi bir sakin olalım. Bir sakin olalım. Ee, şey şimdi lütfen bana dürüst ol. Ben o kafada sana bir şey dedim mi?
Ne gibi?
O kafada söylenecek gibi bir şey, hani yakışıksız bir şey. Ben sana yürüdüm mü?
Ya, öyle yürüyecek halin yoktu zaten. Yok. Öyle bir şey hatırlamıyorum.
Oh tamam sen sen temizsin. Ben temizim.
Evet, evet.
Ha ben gidiyorum.
Evet, lütfen. Çıplak, çıplak gitme. Çıplak gidiyorsun.
Şey, eşyalarım şeyde çalışma odası.
Şu anda bu şekilde gidemezsin. Bir dakika dur.
Alıp ki ben alırım çalışma odasında.
Bir dakika otur. Ge- geç yerine.
Emir verme bana.
Otur.
Tamam.
Ben de. Ben çalışma odasına gideceğim.